Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 15 Temmuz haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Burada birleştiler. Bir şeyler içinize mi oturdu bu hafta? Evet, en doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? Rabbim işitsin kulaklarınızı inşallah. Hadi seni de alalım. Kılıçların onlusu, para ikilisi, imparator, azize, kupa dokuzlusu, kılıç ikilisi, kılıç altılısı, değnek yedilisi, joker kartı ve değnek dörtlüsü. Evet sevgili Koç burçları, sizin burcunuza bakmış bulunurken kendimkine de bakmış oluyorum. Ay burcunuzu da ve yükselenizi de izlemeyi unutmayın. Benim de Ay burcum Koç. Kendi burcuma da bakmış oluyorum. Evet, bu haftaya başlarken böyle çok canımızın yandığı, bizi çok üzen, yoran, yük yapan, hatta böyle dibinde dibini gördüğümüz, çok acı çektiğimiz bir konunun bittiği gözüküyor. Bayağı bizi bir sürüklemiş bu konu. Artık maddi konu mudur, konu mudur veya manevi konu mudur, ilişki midir, iş midir, parasızlık mıdır, belki bir ev almak, belki bir araç almak, satmak. Yani bir şeyler bizi çok yormuş gözüküyor. Belki de kendi içimizde böyle kendi kendimizi arayış içerisindeyken eziliyoruzdur ya da kendimizi ezdiriyoruzdur bir konuda, hakkımızı arayamıyoruzdur. Ama artık ayağa kalkma zamanının geldiği gösteriyor. Ayağa kalkıyoruz. Artık güzel bir sıçrayış yaşayacağımız gözüküyor. Kendimize geldiğimiz gözüküyor. Ya maddi ya manevi durumumuz ya da iç huzurumuz, bir şeyler kendimize geldiği ya da bir şeylerin yoluna girdiği gözüküyor. Yani bizim için bir konu bitmiş artık, tamamen sonlanmış. Acılarımız bitiyor. Neredeyse o acımız o acımızın sonlandığı gözüküyor.
Evet, bizim iki işimiz, iki konumuz, iki gündem, iki hikaye, böyle iki yolculuk, iki iş, böyle iki şeyler arasında, ikilemler arasında kaldığımız bir durum gözüküyor. Ve bakın İmparator kartı. İmparator kartı sizi temsil ediyor biliyorsunuz. Koç burcunun temsili de tarot kartında imparator olarak gösterilir ve siz bu hafta biraz hırçın olacağımız, biraz böyle bir şeylere dirsek atacağımız, biraz asi olacağımız, biraz ben diyeceğimiz bir hafta. Ama bir şeyleri biliyoruz bilgi içerisinde. Yani tecrübelerimizle, bilgilerimizle bir şeylerden eminiz ki ben diyoruz. Biraz da kendimizi ön plana koyacağımız bir hafta. Ama o bilgilerimizle yola çıktığımız ve kimseyi dinlemeden dimdik rotamızı belirlediğimiz konumuz her neyse bizi bir rahata erdireceği gözüküyor. Biraz daha sakinleşeceğimiz, biraz daha böyle bir içimizin huzura ereceği, biraz böyle bir şeylerden bir memnun olacağımız gözüküyor. Biraz sorumluluğumuz var tamam ama yine de içimizin rahat ettiği bir hafta. Biraz bir şeyleri yoluna koyacağız. Biraz durulacak gibi gözüküyor o sular. Ve yine ikilemdeyiz. Yine iki karar, iki kişi, iki konu, iki hikaye tekrardan gündemimize geliyor. Yalnız bizim için çok değerli olduğu gözüküyor bu konunun ama bu meseleyi çözmek için gidildiği gözüküyor. Bir yola çıkıyoruz. Belki bu düşünce olarak yola çıkmaktır. Belki de fiziksel olarak bir şehirden bir şehre bile gidebiliriz. Hatta belki mahalleden mahalleye de gidiyoruzdur. Bir evden bir eve gidiyoruzdur ama biraz daha çok da uzun bir yol yapacağımız da gözüküyor. Bir yolculuk gözüküyor bize. Belki hayat yolculuğumuzu değiştiriyoruz bu aldığımız kararla ya da bir iş görüşmesi olabilir. Bizim için konuşulması gereken bir konuyu konuşmak için gittiğimiz gözüküyor. Bu konu hani illaki bir uzaklara değildir de bizim için uzak olan birisi, uzun zamandır konuşmadığımız biriyle de iletişime geçebiliriz. Biraz mücadele vereceğimiz gözüküyor. Bu konu her neyse o karar vermemiz gerektiği bir konuşalım, sonra karar vereceğim dediğiniz bir şeyler yaşayacağız. Artık ilişki midir, iş midir, proje midir, belki bir şehirden bir şehre taşınmak mıdır, bir tayin çıkması belki sağlık konusundadır. Hani bir yerlere gideceğimiz gözüküyor ama canımız da istemiyor. Biraz basiretsiz gözüküyoruz bu konuda. Tamam gitsem bu işi bitireceğim ama nedense biraz isteksizim. Nedense böyle bir yapasım yok. Kendimi geri çekesim var dediğimiz bir haftayız. Ama biraz toparlayacağımız gözüküyor. Yolumuz çok açık. Eğer ne istersek, hani sağlık için gideceksek, sağlığımıza başlayacaksak sonucu güzel olacak. Eğer ki bir ilişki için başlayacaksak, adım atacaksak sonucu güzel olacak gibi gözüküyor burada.
Sonradan enerjileriniz değişmezse yani burada gayet güzel gözüküyor. Fikir değiştirmezseniz, çünkü imparator biraz beni korkutuyor. İmparator kendi bildiğinden şaşmaz. Hani karşıya fazla empati kurmadan ben ne istersem öyle olmasını istiyorum dediğiniz için belki biraz uzlaşmayabilirsiniz. Bunun için belki geri adım, bazen hani canınız istemiyor, geri adım atmak istiyorsunuz. Hani istesem her şeyi yaparım ama canım istemiyor dediğiniz bir hafta, kıpırdayasım yok. Çünkü ben bir şeyler yaparken dört dörtlük olsun istiyorum ya da benim istediğim gibi olsun istiyorum dediğiniz için pek bir kıpırdayasınız yok. Ama dediğim gibi bir kıpırdasanız, bir yapsanız aslında rahatlıkla başlayacağınız gözüküyor. Çünkü joker enerjisi, sıfır enerjisi var. Yeniden bir şeyi sil baştan tekrardan başlayabilirsiniz. Ve de değnek dörtlüsü çıkmış. Yani istediğiniz şey hayatınıza alacağınız gözüküyor. Bir konuda, her ne konuda düşünüyorsanız. İş midir, ilişki midir, proje midir, yeni bir yerleşim alanı mıdır? Bir şeylere sıfırdan başlama isteğiniz var. Ama dediğim gibi sıfırdan başlamak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum ama şu an nedense kıpırdayasım yok. Canım istemiyor diyorsunuz. Ama kartlarımız diyor ki hareket edersen istediğin hayata kavuşursun. İstediğin hayata gidersin veya istediğin hayatı hayatına çekebilirsin demiş kartlarımız. Yani yolunuz çok açık bu hafta. Ne yapmak istiyorsanız zaten acılarınız, kederleriniz bitmiş. Bir şeylere başlamak istiyorsanız bir kendinizi toparlayın, bir düşünün. Çünkü ikilemde kalıyorsunuz. Acaba yeni bir hayata başlasam mı yoksa bu mevcut bulunduğum yerde mi kalsam? Hangisi benim için hayırlı? Kalmak mı, gitmek mi? Sıfırdan başlamak mı, düzenlemek mi, yeniden ilişkimi düzeltmek mi yoksa başka bir ilişki mi? Sürekli böyle bocalayıp durduğunuz bir hafta. Aslında diyor hani bu ilişkin içinde bir şeylere çabalayacaksan hayatını alabileceksin demiş. Evet, bilinçaltınızda neler yatıyor diye bakmak istedim bu haftanıza. Geçmişin izleri, nedamet ve çaresizlik çıktı. Sanırım böyle geçmişten dolayı bu konular sanırım geçmişte tekrardan yaşamak istemediğiniz acılar, üzüntüler, ikilemde kalmak istemediğiniz konuları aslında bu yüzden o konular gündeminizde olacak da sanki bu yüzden böyle geçmişi düşüne düşüne bir hareket edemeyişiniz var. Bir şeylerden üzülüyorsunuz, pişmanlık duyuyorsunuz. Keşke böyle yapmasaydım, keşke böyle düşünmeseydim veya keşke böyle söylemeseydim. Bir konuda yaptığınız, geçmişte yaptığınız bir konu sizi çok üzüyor, çok mahvediyor. Aslında elim kolum bağlı, çaresizim diye bilinçaltınız çaresizlik içerisinde dolaşıyor. Pişmanlık, çaresizlik, geçmişteki yaptığınız hatalar, üzüntüler, bunu ben nasıl telafi ederim diye bu hafta böyle düşündüğünüz gözüküyor.
Evet, demek ki geçmişteki konularla ilgili bir sorun çözme durumunda gözüküyorsunuz. Bir de bu hafta hangi duygularda olacaksınız onlara bakmak istiyorum. İki tane çıkmış. Yalan, kavuşmak. Bir de şuradan alalım. Telafi. Evet sevgili koçlar. Sanırım böyle bir yalan dönmüş ortalıkta ama ya sizin yalanınız ya karşının yalanını yakaladığınız gözüküyor. Belki de bu geçmişteki bir ilişkiniz, geçmişte olan konular, geçmişteki ortaklığınız, belki de böyle miras konusu vardır da onu söylememişlerdir. Yani geçmişte bir yalan var. Ortada belki onu konuşmaya gidiyorsunuz. Birileriyle yüzleşmeye de gidiyor olabilirsiniz. Bu ya da bu yalandan dolayı da bir ayrılık gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Ama nasıl desem, böyle bir araya gelip konuştuğunuz zaman biriyle siz bir yere gidiyorsunuz, ikilemdesiniz ya, gidip konuşmayı deneyin değerli izleyicilerim. Burada çünkü birilerinin size yalan söyleyerek ayırdığını fark edeceksiniz. O kavuşmanız tam bir kavuşma olacak ve yeniden başlayıp hayatınızı telafi edeceğiniz gözüküyor. Bir sürü kişi, artık belki bir sürü kişi mi desem bilemiyorum ama öyle diyesim geldi. Çünkü çok fazla dedikodu var ortalıkta. Sizin canınızı yakmak için, sizi ayırmak için böyle yalanlar ortaya sürüklemişler. Ve siz bir araya geldikten sonra o hani neler konuşulduğunu, neler bittiğini, neler olduğunu konuştuktan sonra herkesin foyosu ortaya çıkacağı gözüküyor. Ve bir güzel bir kavuşma var ve bundan sonraki neyse artık hani bir şeyleri telafi ediliyor. Ya size telafi ediliyor ya siz telafi ediyorsunuz. Bir ortalıkta bu yaşadığınız kötü durumların telafisi gözüküyor. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Belki yeni bir işe başlayacak gibi gözüküyorsunuz. Burada çok sevdiğiniz bir işe veya sevdiğiniz birisiyle işe başlayabilirsiniz. Yeni bir başlangıç gözüküyor. Yeni bir yuva diyor sizin için. Ama bu yuva ya sizi çok büyütecek ya da artık ruhunuz olgunlaşmış, büyümüş ve bu işe hazır hale gelmişsiniz ve başlayabilirsiniz diye gözüküyor. Çok sevdiğiniz, çok mutlu olduğunuz yeni bir terfi olabilir. Yeni bir iş, yeni bir Bir yenilik gözüküyor sizde ama çok severek kabul edeceğiniz, çok severek o işi yapacağınız bir işe geçiş yaşıyorsunuz. Ya bir yükselme ya bir terfi ya bir atanma, böyle bir şey, bir durum gözüküyor, bir büyüme gözüküyor sizde. Toprak uşağı ise finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey, arayış yapmak isteği, yeni bir çalışma alanı. Bakın yeni bir çalışma alanı, yeni bir yuva. Siz sanırım bu hafta böyle hem de maddi durumunuzun da hem manevi, bakın aşkla yapacağınız bir iş, hem de finansal konularda iyi haberler diyor. Hem finansal güvenliğinizi elde edeceksiniz. Para konusunda güzel gelişmeler olacak. Hem de sevdiğiniz bir işi keyifle yapacağınız gözüküyor. Yeni bir çalışma alanı, yeni bir yer, yeni bir yuva, yani yeni bir şey sizi bekliyor bu hafta. Su şövalyesi ise aşık olmaya da evlenme teklifi, duygularda dengelenme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Galiba ya aşkla yapacağınız, işinize aşkla sarılacağınız bir iş olacak ya da iş yerinde aşık olduğunuz birisiyle belki ortak bir iş başlatacaksınız. Çok sevdiğiniz birisiyle belki bir ortaklaşa iş, hani illa aşık değildir de belki de çok severek, yani nasıl desem aşk gibi birisini nasıl olursa olsun hani çok seversiniz ya, o kişiyle tam ikimiz birbirimizi bulmuşuz. Çok güzel bir çalışma arkadaşıyız, takım arkadaşıyız dediğiniz birisiyle de belki severek bir proje gerçekleştirebilirsiniz. Bir ortaklaşa iş yapabilirsiniz veya bir grup çalışması olabilir. İkiniz birden çalışabilirsiniz. Belki de çoklu bir çalışmadır. Ama o kadar böyle duygularınız taban olacak ki duygularını dengele diyor. Çok fazla heyecanına kapılıp da kendini böyle nasıl desem bir şeyler gözünden kaçmasın. Hani aşık olunca insanın gözü kör olur ya, kör olasıcıya kadar sakın diyor böyle dört elle sarılacaksın ama gözlerin de görsün, ayağın yere sağlam bassın diyor. Çünkü güzel mutlu haberler, mutlu bir ilişki, mutlu bir iş alanı, çok mutlu olacaksınız. Ağzınız kulaklarınızda olacak neredeyse değerli izleyicilerim. Güzel haberlerle güzel bir konum sizi bekliyor bu hafta gözüküyor. Bakalım kimlerin enerjisiyle bu açılımı yaptım. Altı yorumlarınızı bekliyorum. Böyle bir terfi alırsanız, çok sevdiğiniz bir işe, bir projeye katılırsanız mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Benden esirgemeyin o tatlı yorumlarınızı, anlaştık mı değerli izleyicilerim? Ben de bir sonraki açılımı yaparken daha motive olarak, daha hani sizlere faydam dokunuyor diye açılım yapıyorum. Bunu benden esirgemeyin yorumlarınızı. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Benimle uyumlandıysanız alta mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir ricadır tabii ki, zorunlu değilsiniz ama ben de mutlu oluyorum kaç kişiye faydam dokunmuş diye. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili koç burçları.